Ki bizim e, seyyanen zam yapılsın bize diyor. O seyyanen zam yapılsının dışında bu katsayı matsayı okuyabiliriz mi açıklamayı? E, ne istiyor emekli?
Gördüm. Ee, şimdi tabii ki emekli maaşları ve Türkiye'deki hayat pahalılığının e, geldiği yer açısından baktığımızda yetersiz.
Malumumuz, evet. Hı hı. Doğru.
Yani emekli maaşları konusunda bir iyileştirme yapılması gerektiği aşikar.
Evet.
Ee, burada tartış, yani hiç itiraz edecek, tartışacak bir şey yok burada.
Beis yok burada tabii.
Yani, yani bu çok net bir konu. Ee, amasız diyorum. Yani hı hı. Ama demiyorum. Çünkü biliyorsunuz hani ama deyince ondan önce söylediklerinizin öyle,
E, ondan öncesi gidiyor ya. Evet, öyle bir alışkanlık aslında gitmez ha. Hı. Ya o gittiğine dair hikaye bence palavra da olsun, gene de ama demeyiz. Tamam, eyvallah.
e, tekrar söylüyorum. Hı hı. Türkiye'deki hayat pahalılığı ve e, emekli maaşları arasındaki e, korelasyona baktığımızda emekli maaşlarının amasız fakatsız iyileştirilmesi gerekiyor. Bu bir gerçek.
Nokta. Evet.
Nokta.
Hı hı.
Bir de bütçe gerçeği var. O bütçe gerçeği de emeklilerimizin, Türkiye Emekliler Derneği'nin ifade ettiği, istediği şeyi gerçekleştirmek için yeterli değil. Bütçe gerçeği de buna işaret ediyor.
Ne yapılabilir hocam? Yani sizin uzman görüşünüz ne diyor? Na- nasıl bir yol izlenebilir?
İkisinin arasında nasıl bir denge bulunur bilmiyorum. Yani hı hı. İkisinin arasında nasıl bir denge bulunur açıkçası çok kestiremiyorum. Çok zor iş. Çünkü biz çok yakın tarihte, uzakta değil, çok yakın tarihte kendi kendimize sabah, evet sabah e, bültenlerinde, işte tartışma programlarında, akşam tartışma programlarında, gün içinde, sosyal medyada kendi kendimize çok büyük bir bela açtık.
Kendi bacağımıza sıktık.
Erken yaşta birçok insanı emekli ettik.
Evet.
Onlara emekli aylığı bağladık.
Evet.
Şirketlerimiz çok ağır kıdem tazminat yükleriyle bir anda karşı karşıya kaldılar. Sonra o erken yaşta emekli olanlar çalışmaya devam ettiler. Hem kıdem tazminatlarını aldılar, hem çalışmaya devam ettiler. Şimdi emekli aylığı ödüyoruz. Küçük de olsa ödüyoruz değil mi? Bazıları hani çok erken yaşta emekli olduğu için prim vesaire açısından baktığımızda belki daha düşük emekli maaşı alıyorlardır ama Hı. ödüyoruz.
Evet, o bütçeye giriyor sonuçta.
Şimdi bütün bunlar birleşince bunlar bütçeden gidiyor.
Tabii.
Sosyal güvenlik harcamaları dediğimiz bir harcama var. İşte e, büyük oranda sağlık harcamalarının son dönemde arttığını görüyoruz. Bunlarla birleşince Emeklilerin aylıklarına zam yapılması realitesi ile bu bir gerçek, yani buna ihtiyaç var. Bütçeye gerçekleşmeleri arasında sıkışıyoruz.
Oradayız zaten şu anda.
Siyaset, evet, siyaset kurumu, ben size söyleyeyim, siyaset kurumu dağıtmak ister.
Şu anda oradayız zaten.
Sonra gün sonunda e, sandık gelecek, seçim olacak, değil mi?
Tabii.
Seçmenin mutlu olmasını ister siyaset kurumu. Ama siyaset kurumunun bir sorumluluğu daha var. Bütçeyi bir şekilde bütçe açıklarını azaltıp enflasyonu da düşürmek ister. Hani hep konuşuyoruz ya, maliye politikası, para...
Tabii ne kadar cari açıkla hesapladıysan o açıkla gelmesi lazım bütçenin ki sağlıklı bir şekilde yürüsün yani sonuçta.
Evet, yani tabii yani hep diyoruz ya, para politikasına maliye politikası destek olsun da enflasyon düşsün.
Tabii. Hı hı.
O da bütçe açıklarının düşük olmasıyla e, sağlanacak bir şey. Belirli alanlarda kamu harcamalarını azaltmamız gerekiyor. Hı hı. Şeyi de batıralım, iğneyi de batıralım. Ama şimdi dün Sayın Cumhurbaşkanı Adıyaman'daydı. üç yüz elli bininci konutu teslim etti e, Türkiye, değil mi?
Tabii o devam eden bir harcama. Doğru söylüyorsun.
Depremzedelere.
üç yüz elli iki tabii.
Mesela orada orada geri geri adım yok. Yani on bir ilimiz yerle bir oldu.
yüz bin adım, yüz bin tane daha ev yapılacak.
Oraları yeniden
Çaresi yok yani tabii.
oraları yeniden imar etmek lazım. Oradaki harcamaları kısamazsınız. Ama kamuda kısılacak harcamalar var mı?
Evet, elbet.
Var.
Var.
Bu da bir realite.
Olmaz mı?
Fakat bir şey daha söyleyeyim.
Olmaz mı?
Son verilere baktığımda ben şunu görüyorum. Faiz harcamalarını çıkartırsak kamu aslında frene basmış.
Hı hı.
Yani kamu harcamalarında oransal bir azalma var. Fakat o kadar yüksek faizle karşı karşıyayız ki bir süreden bu yana kamu da bundan nasibini almış. Faiz harcamalarını üstüne koyunca kamu harcamaları azalmamış görünüyor. Ama reelde bir faiz, yani şunu demeye çalışıyorum.
Ama hocam biliyorsun ben ya ben de devlet kurumundan geldim. Sen de daha önce oraya konuk oldun.
Evet.
Biliyorsun yani gereksiz harcamanın çok olduğunun farkındayım ben ya. Bir vatandaş olarak da farkındayım. Maalesef lüzumsuz çok ciddi kalemler var.
Var var. Şunu söylüyorum. Hala bir sürü yerde bir sürü yerde kamu harcamalarının azaltılması gerekiyor.
Yani onların bir evet. Kesinlikle.
Ee, ama bunu ama bunu hani şuna bağlayamam yani. İşte emeklilere zam yapılmasın diye bağlayamam.
Yok canım öyle bir şey yok, olur mu?
Bir de, bir yandan da emeklilerimizin durumu ortada. Hayat pahalılığı ortada. Son şunu söyleyeyim, bitireyim bu konuyla ilgili.
Buyurunuz.
Hı hı. Bakın bütün bu yaşadığımızın sebebi enflasyon. Biz yılda iki defa asgari ücreti niye konuştuk? Enflasyondan dolayı konuştuk.
Enflasyon yüzünden tabii.
Ev sahibi kiracı kavgalarını niye konuştuk?
Evet.
Enflasyondan dolayı konuştuk.
Tabii.
Bütün bu yaşadığımızın sebebi enflasyon. Bizim bir an önce enflasyonu tek haneye veya tek haneye yakın bir yere indirmemiz lazım.
Bir an önce.
O zaman bu konuştuğumuz pek çok sorun ortadan kalkar. Ama oraya da gidemiyoruz bir türlü.
Ya bağlıyorlar tabii.
O da zorluyor. İşte iki, iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi altı sonunda tek hane diye konuşmuştuk. Olmayacak. iki bin yirmi yedide tek hane konuşmuştuk. O da olmayacak. Tek hane umudumuz iki bin yirmi sekize sarktı. Dolayısıyla bütün bunlar birleşince de böyle Yani tartışmaları yaşıyoruz maalesef.
Şimdi Ercan hocam ekonomik açıdan değerlendirdi, değerlendirdi. Realiteleri de koydu önümüze. Sen ne demek istersin? Çok merak ediyorum. Bakayım ne diyeceksin. Merakla <laughs> dinliyorum seni.
<laughs> Şimdi yüzde yüz katılıyorum diye çekileceğim ama gerçekten yani zaman zaman insanlar böyle söylediklerini kanıtlamak için geçmiş sosyal medya mesajlarından falan bahseder ya. Hmm. Ben E Y T ilk böyle dile getirildiğinde ne kadar yanlış olacağı konusunda çok ciddi paylaşımlar yaptım. Yani hmm. orada çalıştığım medya kuruluşlarında da. Yani bu bir intihar gibi bir şey elbette yani.
Uğramadığımız hakarette kalmadı.
Tabii tabii.
İnanılmaz, inanılmaz. Yani mes- meslektaşlarımdan hakaretler işittim. En azından serzeniş işittim. Yakın zamana kadar bu konuda da bir tartışmanın içerisindeyim. Onu da söyleyeyim.
Ya ama işte tabii.
Yani kendi düşen ağlamaz derler ya. Şimdi E Y T konusunda çok ciddi anlamda destek oldu. Bunu desteklemeyenlerin önemli bir kesimi de yani aman içimizde kalsın şimdi tepki almayalım vesaire gibilerinden. Hı hı. Hayır öyle değil. Yani bu iş siyaseten iktidarıyla muhalefetiyle şu anda bu işin yanlış olduğu çok daha net anlaşıldı. Tabii. O zaman da belki biliniyordu ama komplikasyonları hocam çok daha iyi değerlendirir. Bu kadar fazla mı olacaktı ya da S G K'ya o bütçeden transfer bu kadar fazla olacak mıydı diye düşünüyorlar ve o insanlar kırklı yaşlarında emekli olduktan sonra kendileri ve aileleriyle birlikte kaç on yıl daha maaş alacaklar.
Evet.
Bunların hesaplanması Avrupa ülkelerinde çok farklı yapılıyor, bizde farklı yapılıyor. Ama o zaman elbette yani şu anda söyleyebilirim, en azından içim rahat, çok yanlış olduğunu söylemiştik.
Evet.
E, o zaman muhalefet lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da S S K Genel Müdürüyken ben doksan beş yılında onunla röportaj yapmıştım. Emeklilik yaşının altmış altmış beş olması gerektiğini söylemişti.
Ya, ya tabii.
Sonra doksan dokuz reformuyla bir ölçüde o getirildi. Sonra da geri adım atıldı. Dolayısıyla yani orada bir kere işin şirazesi koptu yani.
Süper emeklilikle. <laughs> O zaman da bir süper emeklilik var tabii.
Süper emeklilik oldu. Onlar mesela, onlar da sonradan tırnak içinde söylüyorum, patladı. Sonra emekli maaşlar niye düşük? Maaşları neden düşük? Ben o E Y T yerine onun maliyetinin bu mevcut emekliler üzerinde maaşlarının artırılması üzerine kullanılmasının çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Elbette iktisatçı değilim. Hı hı. Ama hocamın söylediği gibi yani mevcut emekli maaşlarının düşük olması orada gerçek anlamda yıllardır emekli olan insanların çektikleri çilelerin olmadığı anlamına ge- gelmiyor.
Pekala.
Bir yandan bunu da söyleyelim. Son olarak şunu da ilave edeyim. Yani bu konuda iyileştirme yapılmalı ama para gerçekten uzaydan gelmeyecek.
Maalesef.
Kamu gerçekten tasarruf yapacaksa biraz daha tasarruf yapacak. Bunu da göstermek gerekiyor. Mehmet Şimşek'in bir paketi vardı. O konuda hangi kamu kurumu ne kadar adım attı? Biraz daha şeffaf böyle topluma anlatılırsa, bakın şunlardan e, şey sarfı nazar ettik vesaire gibi toplumu ikna etmek de kolay olabilir.
Tabii. Tabii doğru, haklısın tabii.
Ama şu son olsun, onu da söyleyeyim. Her melanetin altında enflasyon var. Ve bu ahlaksızlık, fiyat davranışı bozukluğu, onu çözemediğimiz müddetçe bazı konularda da sıkıntı yaşıyoruz.
Var. Doçent Doktor